Meme kanseri kadın hastalıkları içerisinde bence en ön sıralarda yer alan bir hastalık. Her 8 kadından birini yakalıyor maalesef. Fakat işin iyi tarafı bunlar sporadik. Bir kısmı kalıtsal. Ailede tek kadında veya birden çok kadında olsa bile ileri yaşlarda olan ve yaygınlık göstermeyen tipini anlıyoruz. Ama kalıtsal olanlarda dikkatli olmamız lazım. Bu tür hastalarda, bu tür hanımlarda taşıyıcı tarama testi dediğimiz kanser genlerini taramaya tabi tutmamız lazım. Ne yapıyoruz? Aile ağacı çıkarıyoruz. Kalıtsal olduğunu düşündüğümüz kanserler için bu meme kanserine yol açan genleri, ki bunların en önemli iki tanesi BRCA1 ve BRCA2 geni, ama bunun dışında da bazı genler var. Bütün bu genleri tarıyoruz. Hemen telaşlanmamak lazım ailede bir kanserli olgu olduğunda. Pedigri dediğimiz aile ağacı çıkardığımız zaman kimlere test yapmamız gerektiğini daha iyi görebiliyoruz. Bu mutasyonu taşıyan kadınlar için koruyucu cerrahi var. Çocuk sahibi olduktan sonra cerrahi müdahale ile operasyon geçirip kanser çıkmadan önlem almak. Bu %95-97 kadar koruyucu oluyor. PGD dediğimiz embriyolarla ayıklama yapıp alt kuşağa geçmemesini sağlamak alt kuşakta tam koruyuculuk sağlıyor.